Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Köpeklerde üşüme olayı tüy yapısıyla mı alakalıdır yoksa boyutlarıyla mı alakalıdır şeklinde. Şöyle tabii bildiğimiz gibi e, bazı köpek ırkları sıcağa hassas oluyor, bazı köpek ırkları soğuğa hassas olabiliyor. Bunlar birbirinden farklı. Biraz da tabii orijin ülkeleriyle de alakalı. E, işte soğuk iklimde doğmuş köpekler daha çok soğuğa dayanıklı oluyorlar. Tabii boyutlar bir dayanıklılığı mutlaka azaltıyor veya çoğaltıyor. Küçük ırklar tabii ki biraz daha hassas oluyorlar büyüklere göre. Ama konuyu direkt üşüme olarak düşünürsek, mesela kucağımda benim çok küçük boy bir Pomeranian ırkı köpek var. Bunlar bildiğiniz gibi Pomeranian ırkları ortalama üç buçuk kilo, üç kilo, dört kilo civarında oluyorlar. Bazıları iki kilo, iki buçuk kilo civarında kalabiliyor. Bunlarda mesela baktığımızda yoğun bir tüy yapısıyla, kürklü bir tüy yapısıyla kaplı. Ee, öte yandan bir de Doberman düşünelim. Büyük boy bir köpek, yaklaşık işte otuz kilo, otuz beş kilo, hatta kırk kiloya çıkan Doberman köpekleri de mevcut. Baktığınızda çok büyük ırk bir köpek ama tamamen kısa tüyden oluşuyor. Hava soğukken şimdi biz bu Pomeranian'ı mı, hani boyu küçük olup da kürkü olan Pomeranian mı daha çok üşür, yoksa boyu çok büyük olup da tüy yapısı olmayan, çok kısa olan Doberman mı daha çabuk üşür? Tabii ki Doberman daha çabuk üşür. Çünkü e, tüy yapısı neredeyse sıfır diyeceğimiz kadar kısa. Bu yüzden de üşüme olayıyla alakalı olarak tüy yapısının özelliği e, boyutundan çok daha önemlidir.